Merhabalar. Balıkesir Kepsut Dereli Mahallesi'ndeyiz. Burada 50'ye yakın parselimiz var. Hepsi imarlı, arsa vasıflı yerler. Şu an tabi uzun otlar olduğu için şöyle göstereyim ben size. Bölgenin genelini yani görüyorsunuz ama hafif bir eğim var ama çok fazla değil. Bu bölgenin coğrafik yapısıyla alakalı bir şey bu. Her tarafı orman arazisi zaten. Üç tarafı orman, önü komple manzaralı bir yer. Şimdi burası bulunduğu lokasyon itibariyle Kepsut'a 15 dakika bir mesafesi var. Arabayla tabii ki. Dereli Mahallesi'ne de ya zaten şu an Dereli Mahallesi diye geldik. Sapak'a kadar da 1,5 kilometre mesafe var. Ben biraz şöyle ileri doğru alayım. Geldiğim yoldan tekrar alayım. Uzun otlar tabii biraz yürümemi engelliyor. Şöyle bir taraftan size etrafı göstereyim. Manzarayı göstereyim. Buradan bazı yerleri sattık. Alanlar çok güzel paralar kazanacaklar. Hem güzel bir yatırım yaptılar. Hem de Ege bölgesine yatırım yaptılar. Yani buradan Balıkesir tahmin ediyorum 1 saat 20 dakika falan civarı veya en maksimum çok yavaş gitseniz 1,5 saat Balıkesir merkeze mesafesi var. Lokasyon olarak çok iyi bir noktada. Ege bölgesi bir kere. Yerler imarlı, 0.50 imar var. Yani örnek vermem gerekirse mesela 300 metrekare bir arazi aldığınız zaman ki metrekareler değişiyor. 300 metrekare olan da var, 500 metrekare olan da var. Örnek veriyorum, 300 metrekare bir yer aldığınız zaman bunun yarısına kadar olan kısmını kullanabiliyorsunuz. Geri kalan da sizin kendi alanınız oluyor. 300 metrekare, 150 metrekare, iki katlı 75'er metrekareden iki katlı ev yapabilirsiniz mesela. Geri kalan 150 metrekaresini de bahçe peyzajı olarak etrafını çevirip kendi keyfinize göre kullanabilirsiniz. Havası müthiş bir yer. Gerçekten çok güzel. Sessiz, sakin. Lokasyon olarak da her yere yakın. Şöyle ben size şöyle 360 derece sesimi bastırmayacağım şekilde susacağım burada. Şöyle ilk önce bir etrafı göstereyim ben size. Biraz daha aşağı doğru yürüyelim.
Ben yaklaşık 22 senedir sektördeyim. Son 10 senedir de özellikle arazi çalışıyorum. Daha önce konut ağırlıklı çalışıyordum. Ama artık biliyorsunuz bugünün şartlarında konut satmak, almak çok zor. Ya en azından şu an öyle. Ciddi anlamda %99 arazi işlerine dönmüş durumdayız. Uzun süre ben Kandıra bölgesi ağırlıklı olarak tarla vasıflı yerlere çalıştım. Fakat insanların sürekli bize talepleri işte yolu var mı, imarı var mı, elektrik su var mı gibi sorular oluyor. Şunu fark ettik. Mesela buralarda yol var, su var, elektrik var, imar var. Tek yapmanız gereken yeri satın almak. Ondan sonra da gidip başvuruda bulunmak. Başvuruda bulunduğunuz zaman direkt zaten imarınız olduğu için sizin hazırladığınız projeye içeride onaylayıp ev yapmanıza izin veriyorlar. Yola terkleri falan yok bunların. Her şey yapıldı zaten. Bize bunları getiren firma tarafından. Yani kaç metrekare alıyorsanız o metrekare tamamen size ait. İmar aldığınız zaman kesinlikle metrekare kaybı da yaşamıyorsunuz. 300 metrekare civarı olanlar var. 350 metrekare civarı olanlar var. 500 küsür metrekare olanlar var. Üstelik bu Dereli Mahallesi'nde mesela burada şu an içinde bulunduğum alanda 50 parsel yerim var benim çalıştığım. Ondan sonracıma. Kepsut genelinde de yani 100'den fazla 100-150 bandında yeni projelerle birlikte gelecek olan yerlerle birlikte 150-150 parsel yerler var. Mesela burası hani bir yıldız vermek gerekirse 5 yıldız bir yer. Neden? Bulunduğu lokasyon itibariyle en değerli Kepsut'un en azından benim çalıştığım, bizim çalıştığımız yerde bu Dereli Mahallesi o anlamda çok cazip. Mesela Danahisar diye bölge var. O 3 yıldız olabilir. Bununla kıyaslayınca hepsi birbirinden güzel de. Yeşildağ diye bölge var. Tabii bunların bölgesine göre fiyatları da değişiyor. Bazen daha büyük metrekareli olan yerler oluyor. Onların fiyatları daha uygun oluyor ama nasıl söyleyeyim size biraz daha iç kısımda kalıyor. Mesela şimdi Yeşildağ diye bölge var. Buradan 28 kilometre içeride kalıyor. Burası hani hem Balıkesir'e çok yakın hem de işte Kepsut'a en yakın lokasyonda olan proje bu olduğu için bunu özellikle vurguluyorum. Ulaşım problemi herhangi bir şey yok. İmara açık bir bölge. Alacaksınız. Başvurunuzu yapacaksınız. İmarınızı teslim alıp projenizi onaylatıp içine inşaat yapacaksınız. İsterseniz tiny house koyarsınız. İsterseniz prefabrik ev yaparsınız. İsterseniz çelik konsolidasyon yaparsınız. İsterseniz taş iki katlı villa yaparsınız. Neticede bunlar villa imarlı, 0.50 imarlı yerler.
Bölgemiz bu şekilde. Bugün burada çekimler yapacağız. Buradan da Danahisar bölgesine ve oradan da Yeşildağ bölgesine geçeceğiz. Daha sonra oradan da Çanakkale bölgesine geçip oradaki arazilerimizi çalışmalarını yapacağız. Ama mesela örnek veriyorum. Hepsi güzel bizim çalıştığımız yerlerin çünkü seçiyoruz. Satılma ihtimali olabilecek, insanların beklentilerini karşılayacak yerleri özellikle portföye alıyoruz. Çanakkale'deki yerler mesela tarla vasıflı yerler. Bazen bazılarının imarı oluyor, yolu oluyor. Ondan sonra bazılarının olmuyor ama fiyatları da ona göre oluyor. Bunların değişik yöntemleri var. Nasıl çözebilirsiniz? Doğal yoldan çözebilirsiniz. Mesela ne yapabilirsiniz? Güneş enerji paneli yaparsınız. İnanın çok zahmetli işler değil. Hazır getirip kuruyorlar. Birçok işinizi de görüyor. Onun haricinde işte sondaj yapabilirsiniz. Yani 15-20 metreden su çıkıyor. Mesela biz şimdi birazdan aşağı inip doğal kaynak su akıyor. Çeşmeden suyu alıp çayımızı demleyeceğiz. Ya keyifli ya. En azından Ege'de bir yer alıyorsunuz ve şunu fark ettim ben. Tarla alacağınız fiyata buradan yer alma şansınız var. Benimle irtibata geçerseniz gerçekten sizin beklentilerinizi karşılayacak yerler bende mevcut. Sizden telefon bekliyorum. Görüşmek üzere.